Merhaba öğretmenim. Bugün size mevsimleri tanıtacağım. Bizim dört tane mevsimimiz vardır. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. İlkbaharları hava sonbahar ve kışa göre daha sıcak olur. Yazları hava sıcak olur ve denize girebiliriz. Sonbaharları hava rüzgarlı olur ve genellikle yağmur yağar. Kışları kar yağar ve genel kar topu oynarız. Mevsim demek dört tane mevsimimiz vardır. İlkbahar, yaz ve sonbahar ve kış. Mevsim veya sezon. Dünyanın eksen eğikliğinin etkisiyle beraber güneş çevresinde yıllık hareketi sonucu dünya üzerinde yaşayan birbirinden farklı ortalama hava durumu koşullarına verilen isimdir. Eylül'e kadar kuzey yarımküre güneye göre güneşe daha dönüktür ve daha çok güneş tarafından ısıtılır.
Merhaba arkadaşlar, bu bir dünyamız. Dünyamızın üzerindeki dört mevsimi anlatacağım. Anlatmadan önce mevsimler nasıl oluşuyor, onlarla alakalı bir bilgi vereceğim. Mevsimler dünya güneşin etrafında dönmesiyle mevsimler oluşuyor. Evet, ilk başta sonbahar mevsimimizi görüyoruz. Sonbahar mevsiminde arkadaşlar yapraklar dökülmüş, ağaçlar kurumuş. Sonbahar mevsimi genellikle hüzünlü bir mevsimdir arkadaşlar. Şimdi kış mevsimine geçelim. Kış mevsiminde ise ağaçlar karla bürünmüş, topraklar karla bürünmüş. Şimdi ilkbahar mevsimimize geçelim. İlkbaharda çiçekler açmış, kelebekler uçuşuyor her tarafta. Bence ilkbahar mevsimi çok güzel bir mevsim. Şimdi yaz mevsimine geçelim. Yaz mevsiminde ise meyveler olmuş. Güneşin etkisiyle beraber meyveler olgunlaşmış iyice. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.